Darius var. Ignite'de bir Darius var. Ben de Ignite aldım. Aynı zamanda Azim girmiş. Bu demek oluyor ki takaslarda üstün çıkmaya çalışacak. En büyük hedefi bundan yana. Bizimkiler bir orada baskın denemiş. Sanırım baskın basanındır oldu ve bizimkiler tezgaha geldi. Fark ettiğiniz üzere bugün anılarım yok. Bugün öğreticilerim var. Bayağıdır fark ettim ki öğretici çekmiyorum. Nereden baksan iki ay oldu en azından. Bir de öğreticilere başladığım için her gün her gün kayıt alamıyor olma sebebim de beni bayağı bir böyle geri düşürdü ve adam akıllı video atamaz oldum. Kanalın algoritmasını falan iyi yok ettik. Gerçekten şu an YouTube beni yani ölmüş birisi olarak gösteriyor böyle. Umursamıyor artık beni. Hani attığım videoları falan abonelerin öne çıkarmıyor ki kitle zaten öyle, onun da farkındayım. Toplamaya çalışıyorum. Dediğim gibi bayağıdır öğretici çekmiyorum ve şunu fark ettim ki abi anılar bana yaramadı. Evet, ortalama izlenme süresini çok arttırıyor. Yani açık konuşacağım burada. Hani cidden aslında para kazanıyor olsam bana bayağı ekmek kazandırır. Ancak daha ben şu an yükseliş aşamasında olduğum için de yani adam demiyor ki ulan tanımadığım XeNoN'un ben niye ormanda kaybolduğu anısını izleyeyim diyor. Bu yüzden de çok fazla tutmadı ki bir de çok kişi de bu kanalda öğretici için izliyordu. Bu yüzden de öğreticilere yeniden döndüm sayılır. Bir de bununla beraber bir şeyin haberini vereyim. Gerçi birçoğunuzun haberi vardır artık ama ben yine de söyleyeyim. İnternet sorununu çözdüm. Artık canlı yayın açabiliyorum veya videoları daha rahat yükleyebiliyorum YouTube'a. Bu demek oluyor ki artık yayınlar gelecek. Nerede? Twitch T V XeNoNN yirmi yedi. XeNoNN olmadığı için sonuna yirmi yedi dedim ben de. Hem açıklamaya hem sabitlenmiş yoruma hem de ekrana yazdım. Gidip abi beni takip edebilirsiniz. Orada canlı yayınlarımız olacak. Ayrıca ilerleyen zamanlarda abone oyunları vesaire falan ayarlamayı düşünüyorum. Şu an bunun kanaması çok yüksek. O yüzden kaçalım. Twitch'te bu arada güzel ortam var. Yani Twitch'te şu ana kadar bir tane yayın açtım ama onun haricinde YouTube'da beş tane yayınım vardır herhalde. Güzel etkileşimler oluyor yani full chat'in isteği üzerine gidiyoruz. Chat'in istediği şampiyon alıyorum. Onun haricinde chat'in sorduğu soruları falan cevaplıyorum. Yani durmadan bir sohbet muhabbet havası var diyebilirim. Yani sadece ve sadece öğretici değil. Yani chat'te kız tavlama taktiğini bile verdiğimi hatırlıyorum. Onun haricinde daha bir sürü taktik de verdim. Vermeye devam da edeceğim. Yani dediğim gibi olay tamamen sohbet muhabbet olduğu için sizi yayınlarıma bekliyorum. Özellikle anılardan mahrum kalanlar yayınlarda anı eksikliğini bence kapatabilecektir. Kanka sen script misin lan? Hatta script değil bu, script'ten de öte bir şey. Skill'lerin bu kadar hızlı dönmesi ayrı bir olaya sahip. Bu gelsin benim üstüme. Kanka korkma ya. Ama Allah için neden korkuyorsun be kanka ya? Alt tarafı bir Kayn ya oğlum, iki kişiyiz. Canımız iki yüz olsa ne yazar? Kayn tek atmayacak ya bu level'da. Ve vallahi çözerdik burayı ya. Planım da şöyle olacak bu arada, onu söyleyeyim. YouTube elimden geldiğince öğreticili ya da böyle edit videolar atacağım. Yani bir öğretici bir edit falan olur muhtemelen. Canlı yayınlarda full sohbetin muhabbetin ağırlıklı olarak döndüğü şeyler yapacağım. Umuyorum ki ikisinde başarılı oluruz. Şimdi bir B atacağım. Aslında kalsam güzel olur ama Darius fark ettiğim üzere lane itmeyi seven bir arkadaş.
Hiç flashlamayacağım ya. Flash'ını almak istedim gerçekten. Adamın flash'ını aldım. Demek oluyor ki flash üstünlüğü şu an bende. Item üstünlüğü de şu an bende. Yani bu adam için lane şu an kötü durumda aslında. Geldiğim gibi eğer bir kere kesersem oyunu biter yani. Daha toparlayamaz. Şu an şu kaybettiğim farmlar bir tık beni üzdü ama önemli değil. O da yani adamın flash'ını aldığımıza değsin diyorum. Darius hantal bir karakter. Yani kaçış mekaniği olmayan bir karakter. Bu yüzden flash'ının olmaması onun için bayağı problem olacak. Ancak Riven öyle değil yani E Q atı da çok rahat kaçtığı için bu adamın şu an lane'de flash'ının eksikliğini hissettirmemiz gerekiyor. Kayn bota gitmiş. Eserler lan sanki. Evet, middeki Yasuo'muz hayret feedlemiyor mu? Gerçi şu an iki iki oldu da olsun, yine de sıfır altı değil yani altı dakikada. Bakın Ignite'ım dönmek üzere. Bunun haricinde adamdan önce de altı olacağım. O son yediğim Q aşırı saçma oldu ya, onu yemeyeceğim.
Sözün geçtiği yerdeyiz.
Basit bir kill oldu. Yani dümdüz adamın üstüne imleci götürdüm. Sadece Q düz Q düz falan yaptım. Şimdi adam iyi wave kaybetti. Onu baştan söyleyeyim çünkü gerçekten burada bir buçuk dalga büyük farmın kaybı adama bayağı ağır patlayacak ki bir de benim şimdi Ignite'ım da var. O geldiğinde hala, şimdi bir adam geldiğinde flash'ı yok ve benim hala Ignite'ım ve flash'ım da var. Barikat da aldım. Şu an bitti ya. Darius için oyun bence artık sona erdi. Adam gidip köşesine çekilip ağlayabilir yani. Evet, bu Darius fazla agresif ya. Ben bu Darius'u çözemedim abi ya. Baksana oğlum, Darius o kadar agresif ki kendini öldürecek kadar agresif. Gerçekten Darius neler yapıyorsun anlamadım. Yani Riven adeta Darius'u top lane'de darmadağın ediyor. Bakın mid lane'iniz falan eğer ezilmiş durumdaysa ve bot lane'iniz fazla üstündeyse ki şu an olduğu gibi bot lane yani killer B C'de olduğu için ben çok fazla üstünde olduklarını düşünmüyorum. Geldim kanka geldim. Rahat ol rahat ol. Tamam. Konuşuyordum. iki dakika sakin. Top lane'den benim oyunu açmam gerekiyor ya. Bu bir. Güzel. O da iki. Yasuo yardım et lan. Evet, duonuza girdiğiniz zaman böyle fitleyen bir Yasuo olsa bile en azından sağa sola gönderebiliyorsunuz.
Nasıl bir mücadele?
Emir yağdırabiliyorsun abi, çok iyi. Tamam kanka, sen o hareketi bana yaparak totem olduğunu belli ettin ya. Ben burada beklemeyeceğim mesela. Bana zaman kaybettirmek gibi bir şansın varken sen belli ettin her şeyi.
Bunca ölüm.
Bu Darius öldü gibi ya.
Uzun zamandır yollardayım.
Yani flash'ınız olduktan sonra abi Riven'da rakibinizi kesmişsiniz demektir gerçekten. Bak şimdi hem Kançen bitti hem bu oyun tabi alacağım çünkü karşının dört tane A D'si var ve hepsi ağırlıklı olarak düz vuruş şampiyonu. Zaten C C engelleyici girdiğim için ürünlerden savaşma bu Lulu'nun attığı W vesaire fazla sökmeyecek. O kadarı da olsun abi, bu oyun Merkür almak aptallık olur. Aslında bu oyun zırh delme kasılabilirdi ancak ben direkt olarak Kançen başladığım için buradan sonra dönemem. Ancak ne yapabiliriz onu söyleyeyim. Serylda fix zaten ben Riven'a her maç alıyorum. Gerçekten hasar konusunda, C C konusunda. Çünkü yavaşlatıyor. Yetenek hızı ve zırh delme konusunda harika bir item. Onun haricinde Karabalta'yı falan tercih ediyorum. Riven bu arada şu an metada bayağı iyi durumda. Yani öğreticileri bayağı yapmadığım için en azından az da olsa Riven hakkında bilgi vereyim. Riven şu an cidden iyi durumda bu arada. Riven oynayarak çok rahat lig atlayabilirsiniz. Onun haricinde bir diğer main'im olan Mordekaiser'i hala şiddetle tavsiye ediyorum ve yeni yamada Mordekaiser altıncı veya yedinci buff'ını alıyor abi. Karakter yedi kere üst üste bufflandı. Artık şu an top lane'de hatta şöyle söyleyeyim. Mordekaiser oynamayanın abi aklından şüphe ederim. Gerçekten harika ötesi bir char olmuş ya. Karakteri ikide bir bufflıyorlar oğlum. W'sunu bufflıyorlar, E'sini bufflıyorlar, Q'sunu bufflıyorlar.
Başka yolu yok.
Kanka yemezler ya onu. Hayatımda ilk kez dive atmıyorum, haberin olsun. Hayatımda ilk kez flash'ının olduğunu bildiğim bir kişiye dive'a girmediğim için. Öyle şeyler artık kolay. Biz buralara yeni gelmedik, geri geldik. üç beş gün öğretici olmadığı için böyle artık insanlar sanıyor ki hani XeNoNN artık böyle mekaniklere falan o kadar hakim değil. Artık eskisi kadar iyi oynayamaz diyorlar da öyle bir şey yok abi. Daha yayınlarımız başlasın. Ki başladı zaten. Başta şu anlık düşündüğüm şey sıfırdan master. Eğer mentalimiz kırılmazsa sıfırdan master yaptıktan sonra da hesabı Challenger'a falan çıkardığım gibi de otomatik olarak oradan hemen abi West. West'te de Master görsek bence yeterli ya. Hatta T R Master, West Master iş yapar. Eğer T R'de sıkılmazsak da bir Challenger'ını görürüz T R'nin.
Ruhumu kaybetmedim. Artık gözüm açıldı.
Tertemiz. İşte akıllı bir Yasuo oyuncusunun her zaman yapacağı şey abi. Riven'ın üçüncü Q'suna ulti açacak refleksi göstermek. Tabii de killleri salsa hoş olur ama olsun. Ona da biraz ekmek çıksın. O da yani sonuç olarak birazcık kill hak ediyor, değil mi?
Kırık bir kılıç gibilere Keşke kılıcın garantisi var mı diye sorsaydım.
Bir şey diyeyim mi? Bunu dive'larız bu arada.
Ananı avradını. Ben çok kötü oynadım. Gecenin bu saatinde çikolata yedim. Kalori açığı denince Kalori açığı denince akla hemen onun adı gelir.
Evet, spor yapıyorum, nereden anladın?
Yılmaz Yılmaz.
Kalori açığı ne oluyordu lan?
Geçmişin
Kalori açığı işte hani senin günlük aldığın kalori verdiğin kaloriden az oluyor. Kalori açığın eksi de oluyor yani günlük olarak kalori kaybındasın. O da yani
Şu an kalori açığı var mı? Peki.
bugün var lan, bugün gene az yedim.
bunca
Ben ben iki tane double chicken menü alayım. Ama yanında diyet kola olsun.
Ben ikili double chicken menü, yani dört tane hamburger artı onun üstüne iki tane büyük ve patates. Kola diyet olsun bu arada.
Soğan. Soğan kızartması. <laughs> Soğan halkası falan.
Yanına, yanına bir tane son arkası artı cheesecake. Bir tane de yemekten sonra milkshake ama kola diyet olsun.
sahibin
Ya kolay kolay iş yapmayı. Ya abi nasıl diyet kola yok? Biz kilo veremeyecek miyiz? Biraz da bizi düşünün.
Ama şunu sana söyleyeyim mi? Diyet kola sadece kilo vermek için değil bu arada. Biraz daha böyle acı ve sert olduğu için de harbiden güzel oluyor. Böyle daha fazla boğazını yakıyor ya. O yüzden diyet kolayı tercih ediyorum.
Bir şey diyeyim. İlla içmen gerekirse diyet diyet kola da tamam ödem yapıyor da onu daha onu tercih etmek daha mantıklı değil mi?
Yani oğlum bir şey bir ödem yaptı diye de sana üç yüz kilo su bulundurmuyor. Buralara video koyacağım bu arada. Eğer aramızda kilo vermek isteyen varsa, spor yapan varsa, ilgilenen varsa taktik, teknik, <laughs> strateji olsun bunlara.
Ya adam durdu böyle, böyle durdu.
Adem tüm farmları senden fazla olarak koydum. Senden fazla killim var. Asist de aynıyız.
Ama ben daha fazla öldüm.
Senden fazla ölmüşsün.
Hadi bakayım.
Söyle o kelimeyi.
Ben daha fazla öldüm. Hadi bakayım.
Hayır hayır.
mücadele.
Heh.
Yine bir konuda daha.
Yine bir konuda daha verdik eline. Hadi bakayım.
Hadi eyvallah.
Koyacak mısın da?
Koy... Ya oğlum araları koymayacağım amına koyayım.
<laughs>
Adem burası bizim mahallemizde. Burada sikimizi taşlarımızı birbirinden ayırırlar. Helal lan. Bekle. Gelmez değil mi buraya kadar ya? Ignite'ımı bıraktığımı üzüldüm.
Ruhumu kaybetmedim.
Bak bu yenilmez yükü tamamen.
See you later diyoruz.
Sözün bittiği yerdeyiz. Artık yok.
Ben öldüm. Ben muhtemelen Ignite falan yedim. Oha oğlum. Evet Ignite yemişiz. Bu kadar basit.
Kendi yönünü belirle.
Evet, videoya buradan <laughs> devam ediyoruz. Adem Ucubesi'nin sesi hayvan gibi geldiği için onu bir tık kısmak zorunda kaldım. Video kaydını da kapatıp Adem'in sesini kontrol etmek zorunda kaldım. Çünkü Adem normalde köle olduğu için köleler videolarda konuşmaz aslında. Köleler sadece videoda bana gank atar ama gelin görün ki bu adam ormancı da değil bu oyun. Bakın her zaman önce support kesilir. Daha sonra diğerleri kesilir. Bu sayede on iki üç altı K D A'nızla böylelerinin eline verebilirsiniz.
Sonra duvardan atlayamazsınız.
Atlayayım oğlum sana duvardan. Al bak. Bak duvar. Bak duvar. Sen duvardan kayabilir misin? Git şu kayalardan kay. dört yüz R P. Direkt.
İzle.
Direkt, direkt var ya.
<laughs>
Video kaydındayken sana dört yüz R P'yi açacağım bak.
Geçmişin yükü.
Bak gidiyor. Üşenmeden gidiyor. İnşallah kayalar yoktur. Aa var. Evet. Evet kay. Evet kay. Aa kaydı.
Kaydım, kaydım.
Olsun, ben ilk, ilk seferde kayamadım.
Hayır, hayır öyle bir şey demedim. İlk sefer demedim.
Hayır hayır.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
dört yüz R P alıyoruz hemen.
Hayır hayır hayır. İki, iki yüzde anlaşırız.
Hemen, hemen, hemen. Kaldır bakayım nasıl kaldırıyorsun. Kaldır bakayım.
Oğlum burayı video kaydına koymam, tamam mı? Veya buranın sesini kapatırım. Kimse bir şeyden haberdar olmaz.
Ellerim kanlı. Artık gözüm açıldı.
Ben kılıcı çıkardım da neye çıkardım, kime çıkardım bilmiyorum. Kanka ne yapıyorsun Jhin?
<laughs> Seni kesiyor.
Beni mi kesiyormuş? Beni mi bitireceksin ha? Bak bak inhibitörden atlayışımı gördün mü sen benim? Evet, ucubeler Yone'yi kovalar, akıllılar ruha dönmesini bekler derken Darius'ta beş kanama yüküyle. Ay, amınıza. Abi bu çar çok aptal ya. Ben geliyorum bir de. Evet, ucubeyi görüyorsun ya Allah için. Sanki. <laughs> Oha, ne oldu lan burada?
Aa, R iki nerede? R iki yok.
R iki Atala çok oldu oğlum.
altmış.
R ikiye R ikiye attığımda Ronaldo Juventus'taydı.
Base'de attı R iki.
Hayır. R ikiye attığımda Ronaldo şey Manchester United'daydı. Ama ilk gittiği zamanlar. Şu an O flash'ı görmedik. Ben oraya ikiye attığımda daha Ronaldo yirmi yaşında bir veletti. Benle yaşıttı. Manchester United'daydı ama Messi abisi ne yapıyordu? Artık Ballon d'Or'ları falan sayıyordu. Buradan da ufak bir futbola değiniş oldu. Evet, on beş on iki yani yirmi yedi kill katkısı buradan Antep'e selam olsun. Şimdi yirmi sekiz olacak yani Giresun. Gel gel, yirmi dokuz kim? yirmi dokuzu bilmiyorum. otuz bir yapalım da otuz biri biliyorum en azından. Hatay otuz bir.
Bu yanlarına kalmamalı.
Hadi.
Oldu mu otuz bir? otuz oldu. otuzu bilmiyorum. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.